Herkese selamlar. Kocaeli Üniversitesi ElectricCar Kulübü e, dördüncü görevde üçüncü sorusundayız. Yani biz bir tane soru çözeceğiz. E, istenilen boyutlarda piramit yıldız deseni yapacağız. E, yıldız desenimizi gösterelim. Piramit yıldız deseni hemen Paint'ten. Şimdi birinci satırda bir tane yıldız. İkinci satırda üç tane yıldız. Birinci satırda bir tane yıldız, iki tane boşluk varmış. İkinci satırda üç tane yıldızımız, bir tane boşluğumuz varmış. E, üçe üçlük, yani üç satır üç sütunluk bir yıldızmış gibi oldu bu. Onun yüzünden hemen e, ne yapıyoruz? Hmm, şöyle bir ilişki var. Mesela birinci satırda bir tane yıldız koyduk ya. E, iki çarpı bir eksi bir, yani iki çarpı bir iki, bir çıkart bir. Birinci satırda buydu. İkinci satırda iki çarpı iki dört eksi bir üç. üç tane yıldız oldu. Bunu kullanacağız. Sütunlarımızda yazdırdığımız, her satırda sütunlara yazdırdığımızda üç tane yıldız koyduğumuzu buradan belli edeceğiz. İlk önce boşluklarımızı koyacağız. Sonra yıldızlarımızı basacağız ekrana. Nasıl yapacağız? Hemen. N ve M satır sütun girin. Klavyeden aldık bunları. Burada tanımladık. Bir tane de for döngüleri, iki tane de for döngüleri için i ve j. i'leri satır olarak kullanacağım. J'leri de sütun olarak kullanacağım. Bir tane ana for döngüsü. E, bu iç içe for döngüleri bu desen yapımında işe yarıyor. Bir tane ana for döngüsü. E, bu satırları belirtecek. İ'yi birden başlattık. Birinci satırdan i'yi n'ye? İstediğimiz satıra kadar gidecek. İ'yi bir bir arttırarak. Sonra for, bir tane for döngüsü j eşittir i. İ'yi eşitledik. Yani her i'de satırda j eşittir i. Yani her satırdaki sütuna basacak bu yaptığımız işlemi. E, istediğimiz sütuna kadar, istediğimiz satıra kadar, istediğimiz satır kadar boşluk bırakacak yani. E, birinci satırda mesela beş, yani üçe üçlük yaptık mesela. E, birdi üçe kadar üç boşluk bırakarak gitmiş olacak. Sonra e, basacak yıldızımızı. E, sonra buradaki e, ikinci döngümüzde yıldız basmak için ne demiştik? Yıldızlarımız satır sayısıyla alakalıydı. iki çarpı i eksi bir. Yani j'miz birdi. Bu birinci, e, şu an hala birinci satırla uğraşıyoruz mesela. Çünkü buradaki for döngüsündeyiz. J eşittir bir. Birinci e, sütunda işte j eşittir iki çarpı bir, iki, bir daha çıkart bir. E, sonra o yıldızı bas şeklinde gidiyor. Sonra bu for döngüsünden çıkıp alt satıra geçiyor. Geliyor burada i'mizi iki yapıyor. Sonra ikinci satır için aynı işlemleri uyguluyor. Yine iki, ikiden başlıyor. N'ye eşitliğe kadar e, kaçtı mesela? Üçlük dedik. iki ve üç. O kadar boşluk bırakacak. E, kaç boşluk bırakmış oluyor? iki, iki ile üçe kadar bir iki boşluk bırakmış oluyor. Sonra gidiyor. iki boşluk bırakacak ikinci satırda gibi. Alta gidiyor. Sonra basıyor. iki çarpı iki e, dört, bir çıkart üç. İkinci satırda üç tane yıldız basacak. Sonra yine alt satır geçecek. üç olacak. Ee, şimdi compile and run yapalım.
üçe üçlük yıldız desenimizi koyalım. Gördüğünüz gibi bir yıldız. bir, iki, üç. iki boşlukta üç boşluk. Şurada bir tane bir boşluk fazlalığımız var. Boşluklarımızı satır sayısını eşitledik diye herhalde. Aynen, boşluklarımızı satır sayısını eşitledik diye. Aynen, şuradaki boşluklarımızı satır sayısını eşitledik diye. Ben de diyorum bir yerde hata var. Şimdi yazalım bakalım. üçe üçlük bir koyalım. Aynen. Daha demin eşitlik olduğu için mesela ikinci satırda iki ve üçüncü satırda boşluk bırakacağı için iki tane, yani orada ikinci satırda bir, ikinci satırda boşluğu bir de üçüncü satır boşluğu iki tane boşluk koymuş oldu. Şimdi o eşitliği sildik. Mesela iki olduğunda üçe gitmeyecek. Sadece iki için boşluk bırakacak. O da bir tane boşluk bırakacak. Sonra yıldızları basmaya gidecek. Yani bunu kapatalım. Daha büyük bir tane desen yapalım. Ne yapalım? ona on. Gördüğünüz gibi en baştan başladı. Teşekkürler.